Bu videoda sizle birlikte mühendislik adaylarının, mühendislerin, mühendis gibi düşünebilenlerin, dolayısıyla biraz mühendis kafasında olan herkesin okuması gereken, tavsiye edeceğim, benim okuduğumda bir şeyler gördüğüm kitapları göreceğiz. Birincisi kuantum fiziği ile alakalı ama öyle çok ağır bir kuantum fiziği değil. Kuantum fiziği sizin aslında evreni, her şeyi sorgulamanızı, anlayabilmenizi sağlayan bir şey. Köpeğinize kuantum fiziğini nasıl öğretirsiniz? En ucuz fiyatı budur demiyorum ama böyle bir fiyatı var. 15-20. Kitabın yurt dışındaki okunuşu bayağı yüksek. 2011 yılında baskıya girdi. Ve tavsiyemdir. Eğer okursanız, böyle çok fazla Türkiye'de tanınan kitaplardan değil ama okursanız fayda göreceğinizi düşünüyorum. Bu videoda anlattığım kitapların hepsini lütfen kitapçıda, D&R'da gittiğinizde ya da herhangi inkılap vesaire bir açıp bakın, ondan sonra alıp almamaya karar verin. Benim fikrimle direkt internetten sipariş edip almayın, tavsiyem bu. Ben çünkü gizli kalmış kitapları size öneriyorum. Yani içini biraz karıştırdığım, benim aldığım, hakkını vererek okuduğum kitapları. Bir sonraki kitap Zamanın Kısa Tarihi. Zamanın Kısa Tarihi aslında Stephen Hawking'den biraz ağır bir kitap. Çok pahalı değildir. Ama hani baktığınız zaman biraz bir parça bu alana ilgi duymanız gerekiyor. Yurt dışında çok okunuyor ama Türkiye'de henüz o kadar aşık olunan bir kitap değil. Güzel tarafı Alfa'dan geldiği için çok basit anlatım. Biliyorsunuz Alfa'nın diğer kitaplarını size daha önce anlatmıştım, hoşuma gidiyor diye. Çok ağır bir kitap bana göre değil çünkü daha öncesinde bir şeyler okudum ama siz ilgi duyuyorsanız kitapçıda baktığınız zaman diyeceksiniz ki ya bu kadar da ağır değilmiş, Haluk Hoca abartmış ve içiniz ısınacak. Türk yazarlarının kitaplarını çok önermem biliyorsunuz. Çünkü bazıları alıntı oluyor maalesef. Ama Cezeri'nin Olağanüstü Makineleri 2 cilttir. E-kitap olarak ben buldum, onu söyleyeyim. Şu anda bulamıyor olabilirsiniz. E-kitap olarak almak istiyorsanız buradan temin edebilirsiniz. Ama basılı halde var. Eğer Cezeri'nin olağanüstü makinelerini incelerseniz gerçekten bir mühendisin böyle kafayı nasıl çalıştırması gerektiğini, adamların binlerce yıl önceden nelere kafa çalıştırdığını görürsünüz. National Geographic'te Hasan Sabbah'ın mühendisliği vardı. Alamut Kalesi ile alakalı. O videoyu da izlemenizi öneririm. O video bu National Geographic'in veya Megastructures'ın ve serinin adı Megastructure'dı. Bunun gibi videoların içerisine geçiyor. Bu da böyle izlemeniz, hani kitaplardan bahsediyoruz ama izlemeniz gereken videolardan birisidir. Devam edelim. Bu videolarla alakalı başka bir bölüm yaparız zaten. Ben geç okudum maalesef. İnşallah siz benden sonra hemen inceleyip raftan alırsınız. Cem Soydemir'in güzel bir çevirisi var bu işte çünkü. Çok rahat böyle her şey okunmuyor çevrilen. George Basalla'nın bir kitabı. Teknolojinin evrimini anlatıyor.
Birazcık hani böyle kafayı çalıştırayım, hafif de kafamda kurgular yapayım derseniz gerçekten de teknoloji neye göre gelişmiş, nedir hikayesi bu kitabın içerisinde bulursunuz. Kitabın içeriklerini çok fazla tutup size anlatmayacağım. Hani ben bunları okudum, ahkam keseyim. Oturup suç ve cezayı oturup da suç nedir? İşte bir adamın bir tefeciyi öldürüp parasını el koyması, cezadaki vicdan azabı diye anlatsam hiçbir şey anlamayacaksınız. Suç ve Ceza 1000 sayfalık kitap. Ama gördüğünüz gibi kitabın zaten içerikleri burada yazıyor. Bir diğer amacım da gözünüz kapalı almayın, gidip birazcık kurcalayın. Çünkü benim tavsiyem, kişisel gelişimdeki tavsiyem gibi mühendislikteki tavsiyem de belki işinize yarayacaktır. Ama bilim tarihi ve felsefesi güzel alandır, onu söyleyeyim. Yani şöyle bir tıkladığınız zaman burada başka kitaplar da göreceksiniz. Bunlardan okuduklarım olursa bunları mutlaka size söylerim. Mesela matematiğin kısa tarihini sevdim. Ceviz kabuğundaki evreni sevdim. Bunlardan gördüğüm ne var? Neyse, şimdi konumuzu dağıtmayalım. Dolayısıyla diğer kitaplarla birlikte devam edeceğiz. Bunu çok sık görürsünüz. Hiç de el sürmezsiniz ama Tüfek, Mikrop ve Çelik'i öneririm. Farkındaysanız neden Amerika'yı Portekiz'den geçenler, İspanyollar keşfetti Amerikalıları, burada değişen aslı o. Neden şu oldu bu oldu, Osmanlı gidemedi falan filan. Bunları okursunuz. Tüfek, Mikrop ve Çelik'i kitapçıda böyle bir gerçekten 10 dakika falan kurcalamanız lazım. Çok ince bir kitap değil ama TÜBİTAK yayını. TÜBİTAK yayınlarında bazı kitaplar var ki enfestir. Onlardan bir tanesi bu. Mesele şu, 600 sayfa. Hatta bakalım 662 sayfa pardon, şuradan gördüğünüz gibi. Yani öyle çok da ince bir kitap değil. Bu bonus. Türk yazarlar dediğim zaman İlber Ortaylı ve Halil İnalcık var ki hocası onun. Bunlara yazar diyemiyoruz. Bunlar dünya yazarları. Bir Halil İnalcık dünya insanı. Mühendislikle ne alakası var dedik hocam diyeceksiniz. Ne olur bunu okuyun. Okuyun çünkü Osmanlı nerede kırıldı da mühendislik alanında gelişmeyi bıraktı? Osmanlı Avrupa için neydi? Nerede sakat kaldı? Onu da görürsünüz bu kitabın içerisinde. O yüzden bu kitap hani göz atarak okuyun tabii ki. Direkt almayın çünkü Halil İnalcık biraz aşırı bilgili bir insan ve biraz ağır kitaplar yazabilir. Türkiye'nin şu anda tanıdığım hani Oktay Sinanoğlu gibi en zeki, en kudretli, en bilgili insanlarından birisiydi. Allah rahmet eylesin. Ve tabii ki mühendis olacaksanız yönetmeyi, yönetilmeyi öğrenmeniz lazım. Google nasıl yönetiliyor? Güzel bir kitap. Böyle Starbucks nasıl yönetiliyor? Starbucks'ın hikayesi gibi kitaplar var. Ya da aslında o da güzel de şey var. Facebook'un kitabı var keza. Çeşitli kitaplar. Steve Jobs olmak var ama onunla bu tip kitaplar içerisinde yine bakın Cem Özdemir çevirisi bu arada. Çevirmenlere önem verin ya. Neden biliyor musunuz? O çevirmenin bir kimliği var, inanın var. Ben Cem Özdemir'i seviyorum. Emeğine sağlık. Google nasıl yönetiliyor? Güzel bir kitap. Ve harcadığınız vakti değecek. İçerisi kolay okunur bir kitap bu arada. Yani kitapçıda fırt diye çevirdiğin zaman 320 sayfayı göreceksiniz ki kolay okunuyor. Timaş Yayınları çok gözünüze giren bir seri değil maalesef. Ama olsun, lütfen okuyun ve faydasını görün.
Muhtemelen hiç dikkat etmediğiniz bir kitap. Çünkü şu an çok da kolay bulunmuyor. Yine TÜBİTAK'tan Halkın Bilim Tarihi, böyle bilimin gerçekten böyle geçmişine gidiyor. Ama bu çok böyle light şekilde işin içerisinde hafif masonlardan da bahsediyor ama çok light. Burada Da Vinci'yi görürsünüz, Einstein'ı görürsünüz, Newton'u görürsünüz, Madame Curie'yi görürsünüz. Hepsi var burada. Ve günümüzün Bill Gates'ine, Steve Jobs'una kadar mümkünse okuyun lütfen. Büyük insan bir düşünür nasıl olur? Nereden büyütür kendini? Niye özgüveniniz eksik? Hepsini görürsünüz ama kitapçıda göz atarak. Olmazsa olmazı için, yani bir mühendis yetişecekse, bir mühendis hangi alanda mühendisse, yani inovasyon her alanda lazım. Elektrik mühendisliğinde, makine mühendisliğinde, mekatroniğe de, kimyaya da. Da Vinci. Da Vinci, Leonardo da Vinci öyle bir adam ki biyolojide de var, mimarlıkta da var, astronomide de var. Hidrolik pnömatik <laughs> mantalitesini geliştiren adam, anatomiyi geliştiren adam. Yani her canlıyı kesiyor, biçiyor ve öğreniyor. Ve bu adam gerçekten mükemmel makineler yapıyor. Ki onunla da ilgili bir video biraz önereceğim ama Leonardo da Vinci sanat ve bilime lütfen bakın. Yani sanat mühendislikle nasıl kesişiyor onu bir görün. Zaten Da Vinci Machines dediğiniz zaman bir sürü Da Vinci makinelerinin videolarını göreceksiniz. Lütfen bu makineleri tek tek inceleyin ve bir göz atın. Göreceksiniz ki birçok makine yapmış zaten adam. Mühendislik nedir bu şekilde daha mantıklı öğrenebilirsiniz. Da Vinci'den bahsettik mi? Ondan da ötesinde kim var? Tesla. Tesla bilenlerin zaten hayran olduğu bir adam. Bana göre uzaylı adam. Tesla ile ilgili çok kitap görürsün ama Zamanın Ötesindeki Deha Tesla güzel bir inceleme. Türk bir yazarın bir kitabı var, onu önermem. Yani Türk olduğu için değil, çok şükür Türklükle ben de gurur duyuyorum ama kitap çok fazla ödünç almalarla dolu. Bazı yerlerde hakkını vermiş, bazı yerlerde neyse işte. Şimdi kitapla ilgili konuşmayalım. Ama benim önerim Tesla'yı okuyacaksanız 250 sayfayla, 264 sayfayla bu şekilde okuyun. Benim kütüphanemde var, öneririm. Ama ben hocam böyle mıcık mıcık bir şey okumak istiyorum, kolay olsun okunması derseniz Dünyayı Değiştiren 100 Fikir. Bunun çeşitli serileri var bu arada. Bu kitap yani 400 sayfa ama bu kadarla kalmıyor. Çok güzel versiyonları var. Zaten kitapçıda tak diye elinize atıp direkt görürsünüz. İçini açtığınız zaman zaten böyle Tong Fu gibi hani al git, al yürü direkt. Güzel kitap. Hocam sen kuantuma mı takıksın diyeceksiniz. Lütfen bir bakın. Marcus güzel adamdır. Biraz kuantumdan zarar gelmezi ben maalesef kuantum hakkında bir şeyler öğrendikten sonra okumuştum. O yüzden biraz hani light gelmişti. Ama değer. Hani kitapçıda en azından oturup bakmaya, sandalyede 3-5 dakika bakmaya değer. Kuantuma merakınız varsa.
Veya eş dost ortamında hani biraz ahkam kesmek istiyorsanız, konuştuğunuz şey 5 dakika dikkat çeksin istiyorsanız. Ve daha önce bahsettiğim bir kitap, dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Hocam anlattıklarınız çok zor, kafam basmıyor derseniz alın bunu alın. Ne diyeyim işte en basiti. Hani Cinali gibi bilim kitabı. Bunun içerisinde artık mühendisliğin genel sohbet edilecek tarafları var. Astronomi var, koyun klonlama var, biyoloji, mühendisliğin her türlü genetik mühendisliğine kadar, astronomi mühendisliğine kadar, uzay, uçak her şey var. Oturun bunu okuyun, en azından genel kültürünüz olur. Diğer kitapları da bir inceleyebilirsiniz, sevinirim ama bilim kitabı gözü kapalı alabileceğiniz. İnternetten sipariş et, devam et. Güzel kitap. Ben Haluk Tatar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka konularda videolar çekmek isteriz. Yorum bölümüne yazarsanız o konularda video hazırlarız. Mesela birisi şey yazdı, SWOT analizi üstüne video hazırlayın. Seve seve. Mimarlık, makine mühendisliğinin dışındaki alanlarda da zaten bilgilerimiz olan veya benim bilgim olmasa da bu işin ustaları, benim bilgim olmayan alanda benim kadar bildiğine inandığım insanları da videolarda misafir etmeye başlayacağım Şubat ayı itibariyle. Lütfen abone olmaya çalışın. Güzel bir oran var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.